Öğrencilerimize yeni yeni kaynaklar hazırlıyoruz. Bu kitaplarımız iki aşamalı kitaplar olacak. Birinci kitabımızın adı Bilgili Ön Test, ikinci kitabımızın adı Mantıklı Son Test. Şimdi eğitimi bir binaya benzetecek olursak, bir binayı dikmeden önce ne yaparız? Bir temel atarız. Biz Bilgili Ön Test'te öğrencilerin temel atmasını hedefleyerek bu kitabı yazmaya kararı aldık. Klasik test mantığı dışında soruların üstünde bilgi kutuları yer alıyor. Öğrencilerimiz okuyarak bilgi ediniyor ve bu bilgiyle ilgili altta bulunan soruları çözerek bilgiyi hem pekiştirmiş hem de uygulamış oluyor. Sorularımız kolay, orta, zor şeklinde ilerliyor. Temelini attığınız bu konuları mantıklı son test dediğimiz soru bankamızda pekiştirmeniz gerekiyor. Neden mantıklı son testi çözmelisiniz? Artık ileride gireceğiniz sınavlar mantıklı son test dediğimiz sorularla karşılaşıyorsunuz. Uzun paragraf, bilgiyi direkt size sormuyorlar. Bilgiyi yapılandırmanızı, yani öğrendiğiniz bilgileri pekiştirmenizi, günlük hayata aktarmanız gereken sorularla karşılaşacaksınız beceri temelli sorularda. Biz de mantıklı son testi hazırlarken bu amaca yönelik yeni nesil mantık muhakeme dediğimiz mantıklı son test soru bankamızı oluşturduk. Tüm testlerimizin sonunda bir optik form yer alıyor. Bu optik formun yanında ise QR kodlarımız var. Bu QR kodumuzu Sadık Uygun cep uygulamasından tarattığınız zaman arkadaşlar tüm soruların çözümüne ulaşıyorsunuz. Şöyle bir taratalım.
4B artı 3 olduğuna göre AC uzunluğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor.
Öğretmenim, ne yapıyorsun?
Kitabımızdaki soruların çözümlerini yapıyoruz. Böyle tek tek bütün soruların hepsini çözdük. Siz de benim yaptığım gibi önce bilgili ön testin sorularını çözün. Sonra mantıklı son testin sorularını çözün. Takıldığınızda da kare kodu okutun. Hemen karşınıza biz çıkacağız. Çözümler şöyle kısacık kısacık çözümler de değil, uzun uzun size özel derste yanınızda hoca varmış gibi anlatır şekilde anlattık bütün çözümleri.